Selamünaleyküm arkadaşlar. Fıkıh İbadet Esasları dersimizde bir aradayız. iki bin yirmi bir DİKAP konuları e, tekrardan yeni baştan ele alıyoruz. Bundan sonra videolarımızı bu şekilde hazırlayıp bu şekilde sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Böylelikle kameranın titremesi, sesin gitmemesi gibi e, sorunların ortadan kalkacağını düşünüyorum. E, böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Siz de yorumlarınızda bize e, bu konu hakkında fikirlerinizi beyan ederseniz seviniriz arkadaşlar. E, ibadet esaslarının ilk konusu aynı zamanda namazın anahtarı temizlik olduğu için fıkıh eserlerinde ilk bölümünü e, namazın ön şartı olan temizlik, yani taharet oluşturmaktadır arkadaşlar. Taharet, temizlik konusuyla başlayacağız. Necaset ve sular konusuyla da bu videomuzu tamamlamış olacağız inşallah. E, konu anlatım videolarımızı böyle e, ele alacağız. Böyle devam edeceğiz bundan sonra. Bismillah diyerek başlıyoruz. Temizlik yani taharet kavramına gelecek olursak arkadaşlar. Fıkıh dilinde taharet maddi ve manevi kirlerden temizlenme demektir. Temizliği, tahareti üç kısımda inceliyoruz. Maddi temizlik, hükmü temizlik ve manevi temizlik şeklinde üç kısımda inceliyoruz. Maddi temizlik deyince aklımıza gelecek şey beden, elbise ve çevre temizliği. Hükmü temizliğe gelecek olursak ibadet amaçlı temizlik. İbadet için yapılan temizliğe de hükmü temizlik diyoruz arkadaşlar. Manevi temizlik ise e, günahlardan, kötü huy ve davranışlardan, bilincini Allah'tan gayrısından yani masivadan temizleme anlamına geliyor manevi temizlik. Diğer kavramlarımız necasetten taharet ve hadesten taharet arkadaşlar. Necasetten taharet kavramı görünen kir ve pisliklerin temizlenmesi demek. Hadesten taharet kavramı ise abdestsizlik durumunun giderilmesi anlamına geliyor. Bu iki kavramı da böylelikle açıklamış olduk. E, necasetten taharet pisliklerden temizlenmekken hadesten taharet abdestsizlik durumunun giderilmesidir arkadaşlar. Bir diğer kavramımız da burada tezkiye. Tezkiye de sorularda gördüğümüz bir e, kavram. O yüzden burada ele almak istedim. Tezkiye de ahlaki pisliklerden kalbin temizlenmesi. Kalp temizliği, pisliklerden kalp temizlenmesi. Tezkiyeyi fıskiye ile kodlamıştım ben arkadaşlar. Hani fıskiye tuttuğunuz zaman pislikler nasıl temizlenirse tezkiye de işte bu kalbin temizlenmesi anlamına geliyor. Bu şekilde kodlayabiliriz tezkiye ile fıskiyeyi.
Gene kavramlara geçecek olursak, tahir, mutahhir ve tathir kavramları var. Soru olarak çıkabileceğini düşündüğüm kavramlar. O yüzden burada yer verdim. Tahir kavramı arkadaşlar temiz olan şeye tahir deniyor. Temizleyici olana mutahhir deniyor. Bu kavramları nerede göreceğiz biz bir daha? Sular mevzusunda da bu iki kavram görmüş, kavramı görmüş olacağız. Tahir ve mutahhir kavramlarını. Temizlenme işlemine de tathir deniyor arkadaşlar. Temiz olana tahir, temizleyici olana mutahhir, temizlenme işlemine de tathir deniyor. Tahareti temiz, iki şekilde, iki baş yani iki şekilde görüyoruz. Tahareti suğra ve tahareti kübra şeklinde. Tahareti suğra, suğra sagirden geliyor, yani küçük, küçük temizlik tahareti suğra. Abdest ile ya da şartlar oluştuğunda alınan teyemmüm ile giderebilen, giderilebilen hükmü temizliktir arkadaşlar. Tahareti suğra. Hükmü temizlik dediğimizde ne diyecektik? İbadet amaçlı temizlik. Buradaki kodlayacağımız şey abdest. Tahareti suğra ve abdest. Abdest ile giderilebilen hükmü temizlik. Tahareti kübra yani ekber, büyük temizlik. Cünüp, hayız ve nifas hallerinden çıkmak için alınan gusül ve şartlar oluştuğunda alınan teyemmümle giderilebilen hükmü temizlik, yani ibadet amaçlı temizlik. Burada da kodlayacağımız kelime e, gusül arkadaşlar. Burada abdestle giderilirken burada gusül ile e, giderilen hükmü temizlik arkadaşlar. Tahareti suğra ve tahareti kübra. Burada bir yıldızlı yerimiz var. Hükmü temizlik maddi temizliği de kapsar. Neden kapsar? Çünkü beden, elbise ve çevre temizliği olmadan ibadet amaçlı temizlik zaten olmuyor. Yani maddi temizlik hükmü temizliğin ön şartıdır aynı zamanda. Devam edelim. Necaset kavramına gelirsek, necaset arkadaşlar hakiki maddi pislik demek. Böyle maddeye de ne deniyor? Necis deniyor. Necis madde. Necaseti de iki kısma ayırıyoruz. İkiye ayırıyoruz. Necaseti galiza ve necaseti hafife olarak iki kısma ayırıyoruz. Necaseti galiza ağır pislik, necaseti hafife hafif pisliktir arkadaşlar. Şimdi nelerin necis olduğunu şöyle aşağıda e, şu kısımda birazcık bahsetmiş olalım. Çünkü sorular örnekler üzerinden geliyor. E, bu örneklerde önemli. Dikkat edelim bu örneklere. Örnek verip soru soruyor. İşte paragraf şeklinde yazıyor yazıyor, bu örneği veriyor, altına soruyu veriyor. Yeni soru şekilleri bu şekilde. İslami usullere göre boğazlanmayan hayvan.
Kan, domuz eti, sarhoş edici içkiler, insan dışkısı, idrarı ve ağız dolusu kusmuğu, eti yenmesi helal olmayan hayvanların eti, dışkısı ve idrarı necistir. Bunlar necis olan kısımlar. Bahsettik. Eti yenen hayvanların idrarı ve dışkısı Maliki ve Hanbelilere göre necis sayılmıyor. Ama Şafilere göre necistir. Eti yenen hayvanlardan bahsediyoruz. Hanefilere göre tavuk, kaz gibi kümes hayvanların dışkısı necaseti galiza yani ağır pislik hükmündedir arkadaşlar. Gene Hanefilere göre sığır, koyun ve geyik gibi dört ayaklıların necaseti ise necaseti hafife yani hafif pislik. Bakın burada tam tersi zıt bir şey var. Küçük hayvanlar bunlar. Tavuk, kaz gibi kümes hayvanları küçük hayvanlar ama necaset olarak ağır ve büyük sayılıyor. Sığır, koyun, geyik gibi büyük hayvanlar ama necaset olarak hafif sayılıyor. Burada bir e, dikkat çekilen yer var. Böyle kafanızda kodlayın bunu. Ağır necaset ile hafif necaset arasında kirlenmeye yol açma yönüyle fark yok. Nerede fark var? İkisi de kirlilik sebebi ama e, bu ayrım daha çok namazın sıhhatine engel olup olmama yönünde e, fark var, fark oluşturuyor. Şimdi gelelim ağır necaset ne, hafif necasetin miktarı ne ve nasıl engel oluyor e, ibadete. Ağır sayılan necaset yani necis madde eğer katı ise yaklaşık üç buçuk gramı yani bir dirhemi, sıvı ise avuç içi yani el ayasını kapsayacak miktarı ve fazlası vücuduna, elbisene veya namaz kılınacak yerde buluna, bulunursa namazın saatine engel oluyor. üç buçuk gram katı ise üç buçuk gram, sıvı ise avuç içini kapsayacak kadar olan miktar veya fazlası namazın sıhhatine engel oluyor arkadaşlar. Hafif necasette ise bir uzvun veya onu örten elbisenin dörtte birinden az miktarına bulaşmış olması namazın sıhhatine engel olmuyor. Daha fazla olmuşsa engel oluyor arkadaşlar. Ne diyoruz? Bir uzvun veya onu örten elbisenin dörtte birinden az olan sıhhate engel olmuyor hafif necasette.
İki kavramımız daha var necasetle ilgili. Necaseti mer'iye ve necaseti gayri mer'iye kavramları. Necaseti mer'iye arkadaşlar, elbise üzerinde görülen, gözle görülebilen pis maddeye necaseti mer'iye diyoruz. Örnek olarak ne vermişiz? Elbise üzerinde akmış kan görülebiliyor. E, bu e, gözle görülebiliyor. Necaseti mer'iyeye giriyor. Necaseti gayri mer'iye ise elbise üzerinde gözle görülmeyen pis maddeye deniyor. Buna da örnek olarak idrarı vermişiz arkadaşlar. Elbise üstünde gör-, e, bulaşmış idrar necaseti gayri mer'iyeye e, giriyor diyoruz. Geçelim. Hades kavramına geliyoruz. Hades, bazı ibadetlerin yapılmasına engel oluşturulan, oluşturan hükmü necaset. İbadete engel olan hükmü necaset. İki kısma ayrılıyor. Hadesi asgar, hadesi ekber. Asgari, ekber büyük demek. Buradan aklınızda kalsın asgari. Tahareti suğra ile, yani küçük temizlik ile, yani yalnız abdest ile giden taharetsizlik hali. Tahareti asgar. Bevletmek, kan gelme sebebiyle hasıl olan hades bu gruba geliyor. Hadesi ekbere gelirsek, büyük, yani tahareti kübra ile büyük temizlik ile, yani gusül abdesti ile giderilen taharetsizlik halidir. Buna da ne demiştik? Cünüp, hayız ve nifas sebebi olan hades. Şimdi maddi kirlerden, yani necasetten temizlenme yolları var arkadaşlar. Bununla ilgili de soru gelmiş. O yüzden bu yolu, bunun başlıklarını bilmeniz önemli. Hangi yollarla necasetten temizleniyor? Yani maddi kirlerden temizleniliyor. Bunların başlıklarını bilmeniz gerekiyor. İlk yolumuz su ile temizlenme ki bunu sular başlığı altında zaten ele alacağız. Su ile temizlenme ilk yolumuz arkadaşlar. İkincisi ateşe sokma yoluyla temizleme, temizlenme, temizlik. E, ateşe dayanıklı maden parçası üzerinde kan, e, idrar veya necis bir şeylerin ateşte yanması ile söz konusu madde temizlenmiş oluyor böylelikle. Silme yoluyla temizleme, bu da ev hanımlarının zaten çokça uyguladığı bir temizlik şekli. Kuru ve yaş pislikle kirlenen, işte bıçaktır, Camdır, tahtadır, mermerdir. Neyse işte bu tür şeylerin silinir ve pisliğinin izini kalmadığını kanaat getirilirse temizlenmiş sayılıyor. Kazıma ve ovma yoluyla temizlik ise arkadaşlar, pisliği emmeyecek vaziyetteki şeylere pislik bulaşması halinde bunu giderme yollarından biri de kazımak arkadaşlar veya ovlamak. Mest veya ayakkabı bu yolla temizlenebiliyor. Kuruma ve toprak serme yoluyla temizlik ise e, pis olan bir yer parçası güneş, rüzgar ve ateşin etkisiyle kuruyup üzerinde pislikten eser kalmazsa o takdirde temizlenmiş oluyor. Bu öyle bir yerin üzerinde artık namaz kılınabiliyor. Fakat böyle bir yerden teyemmüm yapılamıyor arkadaşlar. Suyun akması veya kaybolması yoluyla temizlik ise e, içine pislik düşen az bir su akıp giderse ve yerine de temiz su gelirse, sonradan gelen su da pisliğin eseri kalmamışsa artık temiz sayılıyor bu suda. Hal değiştirme yani istihale yoluyla temizlik ise arkadaşlar, pis olan bir madde temiz olan bir maddeye dönüşürse yani istihale ederse temiz olur. Pis bir zeytinyağının sabuna dönüşmesine buna örnek gösterilebilir. Boğazlanma ve tabaklanma yoluyla temizlikte bunu da hepimiz biliyoruz. Kurban bayramlarında o derilerden oluş e, e, deriler yani e, ne yapılıyor? Tabaklanarak e, temiz oluyor, temizleniyor. E, nasıl sonrasında bunun için bunun üzerinde hatta e, pöstekiler oluyor ve onlar da namaz kılınıyor. Diğer bir şey, şey de arkadaşlar istinca ve istibra yoluyla temizlik. Sorularda gelen önemli yerlerden biri de bu istinca ve istibra kavramları, birbirine karıştırılmaması gereken iki kavram. İstinca, kan, meni, idrar veya büyük abdest gibi pisliklerin çıkış yerlerini temizlemek arkadaşlar. İstibra ise idrar akıntısının kesildiğine emin olmak. Bu daha çok erkeklerde oluyor arkadaşlar. Bir miktar yürüyerek ya da öksürerek bu idrar akıntısının kesildiğine emin olunması. İstibrayı bu ortasındaki B harfiyle kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Babanın B'sinde şeklinde kodladım ben bunu. Erkeklerde görüldüğü için istibra bu babadan geliyor. Babanın B'si. İstibradaki B'yi gördüğünüz zaman idrar akıntısının kesildiğine emin olma, baba ile kodlayacaksınız arkadaşlar. Böylelikle ikisini birbirinden karıştırmamış olacaksınız. Manevi kirlerden temizlenme yollarına gelecek olursak ise bunları ayrıntılı olarak daha sonra göreceğiz. Üç kısımda inceleyeceğiz. Abdest, gusül ve teyemmümdür arkadaşlar. Şimdi gelelim sular mevzusuna, suların hükmü. Suları e, iki e, kısma ayırdım.
Yani iki kısımda inceleyelim. Birinci kısım mutlak su, mukayyet su. İkinci kısım durgun su, akarsu şeklinde. Mutlak su ve mukayyet su şu şekilde bahsedebiliriz onlardan. Mutlak su arkadaşlar maddi ve hükmü temizlikte kullanılan su. Hem maddi hem de ibadet için olan temizlikte kullanılan su mutlak su. Mukayyet su ise maddi temizlikte kullanılabilen ama hükmü temizlikte kullanılamayan su. İbadet için e, gerekli olan temizlikte kullanılamayan su. Devam edelim. Mutlak su. Tabii halini koruyan, mahiyetini değiştirecek başka maddelerle karışmamış suya mutlak su diyoruz. Örnek olarak yağmur suyu, kar, deniz, ırmak, kaynak ve kuyu suları mutlak suya örnek olarak verilebilecekler arasında. Mutlak suyun üç özelliği ve iki tabiatı vardır. İşte burası da önemli. Şu kırmızı ve morla gösterdiğim iki yer e, soru olarak gelen yerlerden. Üç tane özelliği neler? E, rengi, kokusu ve tadı özellikleri. Tabiatına gelirsek inceliği ve akıcılığı tabiatıdır arkadaşlar suyun. Mutlak suyun. Geldik. Mutlak su temiz ve temizleyici olup olmaması yönünde de beş kısma ayrılıyor arkadaşlar. Mutlak suyu temiz yani tahir ve temizleyici yani mutahhir e, olması bakımından beş kısımda inceleyeceğiz. E, bir de arkadaşlar suyun incelik ve akıcılık özelliği kaybolmadıkça mutlak suyun içerisine taş, toprak, kum, çakıl, demir, sabun gibi temiz bir maddenin düşmüş olması onu mutlak su olmaktan çıkarmaz. Bu da bir dipnot olarak size belirteyim. Şimdi beş özelliğinden beş kısma ayırdık. beş kısımdan bahsedelim. Birincisi temiz ve temizleyici olup mekruhta olmayan su, sular. Yani rengi, kokusu ve tadı bozulmamış, içine pis bir madde karışmamış, kullanılması mekruh ve şüpheli hale gelmemiş sular birincisi, birinci kısmı. Bunlar hem temiz hem de temizleyici olan tabi halini koruyan sulardır e, bu sular. Burada dikkat edeceğiniz, bu beş kısımda dikkat edeceğiniz yerler nereler arkadaşlar? Şu gri ile verdiğim örnekler var ya, yani şu gri ile işaretlediğim örnekler soruların geldiği yerler. Örnekler üzerinden soruları soruyorlar. O yüzden bu kısımlara dikkat edelim.
Şimdi örnek olarak birincisine, birinci kısmı örnek olarak neyi veriyoruz? At, deve, sığır, koyun, keçi gibi eti yenen hayvanların ve kuşların içtiği sularda maddi pislik bulaşmamışsa bu kategoriye giriyor. Yani birinci kategoriye giriyor. Hem temiz hem de temizleyici olan tabii halini koruyan sular kategorisine giriyor. Bu örnekler önemli. Dediğim gibi dikkat edin. İkinci kısma gelirsek, ikinci kısım temiz ve temizleyici olup mekruh olan sular. Temiz ve temizleyici olmakla birlikte kullanılması mekruh olan sular. Bunlar normal su bulunmadığı zorunluluk halinde hem abdest ve hem abdest hem gusül gibi hükmü temizlikte hem de maddi temizlikte kullanılabilir. Ama ne zaman? E, normal su bulunmadığında ve zorunluluk halinde. Bu sular hükmü temizlik ve maddi temizlikte kullanılabilir. Bunlara örnek olarak ne veriyoruz? Tavuk, kedi gibi evcil hayvanların, evde bulunan farenin, çaylak ve doğan gibi yırtıcı kuşların artığı olan sular bu kategoriye giriyor. Mekruh olan sular kategorisine giriyor. Üçüncüsü, abdest, gusül gibi hükmü temizlikte kullanılmış sular. Yani özel ismi var, mai müstamel. Ee, sorularda bu şekilde çıkar. Mai müstamel yani kullanılmış su arkadaşlar. Ee, abdest ve gusül aldığınız tan sonra kalan su, kullanılmış su e, mai müstamel arkadaşlar. Bu ikinci defa hükmü temizlikte yani ibadet için olan temizlikte kullanılamaz. Maddi kirlilik taşımadığı takdirde maddi temizlikte kullanılabilir ama hükmü temizlikte kullanılamaz. Mai müstamel hükmü temizlikte kullanılamaz. İçinde kirlilik yoksa maddi temizlikte kullanılabilir. Yani tahirdir, mutahhir değildir. Dördüncü kısma gelirsek, temiz yani tahir veya temizleyici olmayan sular, pis sular. Pislik düştüğü kesin olan, rengi, kokusu ve tadı bozulan sular bu kategoriye yani pis suya kategorisine giriyor. Örnek olarak ne verilmiş? Köpeğin ve eti yenmeyen hayvanların artığı olan sular. Bunlara örnek verilebilir. Beşinci kategori meşkuk yani şüpheli su. Eşek ve eşekten doğan katırın artığı olan suların hükmü temizlikte kullanılıp kullanılmayacağı şüphelidir arkadaşlar. Bunlar meşkuk sudur. Beş kısım inceledik, örnekler verdik. Ee, bunlara dikkat edelim. Şurada bir dipnotumuz var. Onu da beraber görelim. Bir mutlak suya kullanılmış yani müstamel su karıştığında Asıl temiz su karışan yani müstamel sudan iki kat fazla ise onunla hükmü temizlik yapılır. Ama karıştırılan müstamel su asıl temiz sudan iki kat fazla ise hükmü temizlik yapılamaz. Her iki suyun miktarı eşitse ihtiyat olarak gene hüküm yine böyledir. Yani yapılamaz hükmündedir arkadaşlar. Bu da bir dipnot. Geldik mukayyet suya. Mukayyet su içine temiz bir maddenin katılmasıyla incelik ve akıcılığını kaybeden mutlak sular veya tabii oluşumla meydana gelip özel bir isimle anılan sular mukayyet sular, sudur arkadaşlar. Örnekleri hemen şurada. Nelermiş bunlar? Gül suyu, meyve suyu, maden suyu, nohut ve mercimek gibi haşlama suları mukayyet su kategorisine giriyor. Bunlar işte mukayyet suyun en önemli yeri şu kırmızı yer. Maddi temizlikte kullanılabilirler ama hükmü temizlikte kullanılamazlar. Başında da söylemiştik maddi ayrım yaparken. Mukayyet suyu iki kısma ayrılıyor. Asli ve gayri asli mukayyet sular. Aslen mukayyet sular kavun, karpuz, üzüm ve gül sularını sayabiliriz aslen mukayyet sulara örnek olarak. Gayri asli mukayyet sulara örnek verecek olursak, yani aslında mutlak su iken içine yabancı maddenin karışımı ile meydana gelen sular gayri asli mukayyet sulara örnek verebilir. Mesela içine yaprak düşmüş olan bir suyun incelik ve akıcılığını, renk ve kokusunun değişmesi bize gayri asli mukayyet suya örnek olabilir. Mai müstamel de yani kullanılmış su da bu su kategorisine girebiliyor arkadaşlar. Mukayyet suları da geçtikten sonra e, şimdi büyük havuz, akarsu yani büyük havuz kavramına bakacağız. Akarsu kavramına bakacağız. Hanefilere göre akarsularla büyük havuz niteliğindeki durgun sular çok su sayılıyor. Suyun akarsu kabul edilmesi için belirli bir ölçü bulunmayıp bu konuda e, örfe bakılacağı ya da en az bir saman çöpünü alıp götüren suyun akarsu kabul edeceği yönünde iki tane görüş var. Ya örfe bakılır ya da samanın çöpünü alıp götüren bir suysa e, akarsu denilebilir deniyor arkadaşlar. Hanefi mezhebinde tercih, tercih edilen ölçüye göre avuçlandığında elin dibe değmeyecek derinlikte olması kaydıyla eni ve boyu on arşından az değilse su çok hükmünü alıyor.
Şafii ve Hanbeliler ise bu kulleteyn hadisi diye bilinen hadisi e, temel alıyorlar. Su iki kulle yani kulleteyn olursa pislik taşımaz ve pis olmaz. Yahut hiçbir şey onu pisletmez mealindeki hadisi esas alarak hacmi iki kulle yani yaklaşık iki yüz altı litre veya daha fazla miktarda suyu çok su sayıyorlar arkadaşlar. Yani buna göre Hanefilere göre yaklaşık elli metreden az, Şafii ve Hanbelilere göre ise iki yüz altı litreden az su durgun su. Bunun üstü yani büyük su, büyük havuz olarak kabul ediliyor. elli metreden azsa, iki yüz altı metreden de azsa durgun su kabul edilecek. Bu miktarlardan fazla ise büyük havuz suyu diyoruz dedik. Bu suda, büyük havuz suyunda balık, kurbağa ve yengeç ölürse su kirlenmiyor arkadaşlar. Akıcı kanı olmayan sinek, sivrisinek, tahta kurusu ölürse gene kirlenmiyor. Bu iki grubun dışında, saydığım bu iki grubun dışındaki hayvanlar suda ölürse suyu kirletiyor deniliyor arkadaşlar. Evet, baştan itibaren neyi işledik? Tahir ve temizlik mevzusunu işledik. Daha sonra necaset mevzusu ve sular mevzusu, mevzusuyla bugünkü dersimizi bitirdik arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Audio Jungle.